Selamünaleyküm arkadaşlar. Hitman Absolution'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
You were right. The arms dealer is after Victoria. I need to stop
him before he gets too close.
Man, he already too close. You want my advice? You take that girl and you run.
I never did believe in running.
According to my sources, girl is in Chicago. Me and the boys are leaving ASAP. I need you along to spearhead the operation. Are you in? Wade.
I heard you. You want me to snatch some chick?
Name's Victoria. Dom is gonna call you, tell you how to find her. She's in hiding somewhere. You got that?
That's a lot of hassle for one chick. She must be special. I need to bring my boys. That means double my fee. Mm.
Take Lenny with you. He can bring her back when you find her.
Lenny, Limp Dick, triple my fee. <laughs> Sorry, the kid's a dipshit.
twenty-five.
thirty-nine.
twenty-six.
thirty-seven.
thirty.
thirty-five.
Deal. Lenny, come give the man a line.
Come on, Limp Dick. Limp Dick Lenny.
Shut up, Wade!
I like good old Wade, I really do.
Son of a bitch makes my skin crawl.
<laughs> That's probably why I like him.
Now, Blake Dex is a ruthless son of a bitch for sure, but the guy you really need to worry about is his business partner, Dom Osman, owner of the My standards. I mean, he's clever and really connected, and it's only a matter of time before he tracks down your girl at the orphanage.
How do you know about that?
Hey, Chicago knows I know. <laughs> Dom ain't all that different.
Send me his picture.
Now, since every cop in Chicago is hot on your ass, the safest route to the Vixen Club should be through the tunnels next to the Roxy. Good luck, Holmes.
Evet, en son e, bir tren istasyonundaydık. Trene binmiştik ve bölüm bitmişti. Şimdi burada başladık bakalım. Burada birkaç tane polis vardı hatırladığım kadarıyla. Şöyle gidelim bakalım. Elimizde ip dursun da. Evet, burada
Gotta be a ton of fucking rats all around this place.
iki tane polis var şu an. Hatta üç. Evet, bir tanesi de şurada bir yerde ama onu hiç işe katmadan sanırım hallederiz burayı. Dur bakalım. Evet, burada iki kişi var. Biri geliyor. Bunları dövdüm galiba. Aynen, başka birinin haberi yok. Tamam. Şuradan çıkıyoruz. Burası biraz kalabalık. Dur bakalım. Evet, burada polisler var. Siper değiştirelim. Gören olmadı henüz. Koşarak şuraya gitmem lazım. Tamam, kimse görmedi. Görmek üzereydi ama görmedi. Şimdi şurada bir tane var. Polis. Şöyle yapalım. Şurada saklanalım. Şu elemanı öldürmemiz lazım. Buraya gelsin. Sonra tekrar arkasını döndüğünde halledelim bunu. Burada aslında saldıra, saldırayım mı lan? Saldır lan. Tamam, çektim aldım aslında. Bu daha iyi oldu. Evet, böylesi daha iyi oldu. Tamam. Hatta kıyafetini de giysek olabilir. Giy abi kıyafeti. Şapkasını da giyersek çok iyi olur. Tamam. Şimdi abi. Siperden bir atla. Buradakiler aman görmesin bizi. Şimdi buraya birazdan bir bakmaya gelebilir.
Ben şuradan aşağı bir atlayayım o zaman. Hop. Tamamdır. Şu kapıdan gireceğiz. Açalım abi kilidi. Güzel. Kimseye görünmeden girdik. Güzel. Şimdi abi Dom Osmond'ı bul diyor. Dom Osmond ya da Dam Osmond nasıl okunuyorsa artık. Şimdi burada e, polis kıyafetimiz var. Ama şurada bir tane polis olduğu için, aynı kıyafette olduğumuz için eğer yakınına gidersek e, bizden şüphelenecek. O yüzden ben burada şöyle yapıyorum. Şu şişeyi alıyorum abi yerden. Hop şuraya atıyorum. Polis sesi duyuyor ve oraya gidiyor. Uzaklaşacak oradan. Biz de o arada hemen içeriye gireceğiz. Zaten polis kostümü olduğumuz için, polis kostümü olduğu için üstümüzde. Zaten polis kostümü olduğu için üstümüzde korumalar bir şey demiyor.
That's just, that's just weird. I don't like it.
Evet, bu kadar. Girdik.
What are you, special? You want to see some titties, you gotta pay.
Evet, korumalar herhangi bir şey yapmıyor.
Now remember, when you get inside the Vixen Club, look toward the bar.
İçerisi biraz kalabalık.
'Cause Dom, he likes to be with the action.
Burada Dom Osmond'ı bulacağız. Evet, o adam birazdan e, şu kabinlerden birine girecek. Biz de orada halledeceğiz. Burada bu arada bir tane koruma varmış. Evet, o adam birazdan gelecek buraya. Burada halledeceğiz. Tabii şu korumaya görünmeden halletmemiz lazım. Bekleyelim biraz. Geliyor, evet. Dom Osmond bu arkadaşlar. Şimdi. Evet, koruma abimiz oraya gitti. Bu adam şimdi kabine girecek. Biz de içeriye girip halledeceğiz ikisini de. Evet, adam içeriye girdi ama koruma da başına geldi. O yüzden korumayı da indirmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Biz gidelim abi çaktırmadan. Evet, kaydettik eğer bir şey olursa.
You think it's Halloween already?
Gizlice gitmeye çalıştım ama oradaki ablalar gördü bizi.
Burada biraz bekleyelim zaten. Bir süre sonra unutacaklar. Nereye sıkıyorsun abi sen? Adam şuraya sıkıyor. <laughs> Biraz bekleyelim. Evet, sonunda ateş etmeyi bıraktı eleman. İki saattir sıkıyor. Şarjörü de bitmedi. Duvar delik deşik oldu. Bekliyoruz bakalım. Arama yapılıyor. Tamam, bulamayacaklar zaten. Evet, buraya gelmiyorlar zaten, bulamıyorlar. Geliyor mu lan? Gelmeyecek muhtemelen, bekleyecek orada. Evet, gitti. Kapıdan girebiliyor muyuz şu an? Evet, girebiliyoruz. Hadi girelim abi o zaman. Evet. Oradan da çıktık. Şimdi burada eee, üç tane abimiz var şurada. Bunları tak tak indirebilirim aslında. Çünkü şu arkadan gitmeyi denesem de orada da e, ablalar var. Ben e, silahımı çekeyim. Nokta atışıyla e, tak tak indireyim üçünü. Zaten başka adam yok. Burada hatırladığım kadarıyla. Tamamdır. Şimdi burada şu odaya gireceğiz. Burada telefon çalıyor. Telefona cevap vereceğiz.
Yeah, it's Wade. I sent some boys to grab that guy you call Birdie. If he really is working with the hitman, we need his wings clipped now. You call me back when you got a lock on that girl. Dexter smells a fortune. I intend to get my fair share. I'll see you soon, old boy.
You were right. Dom was searching for Victoria. I got to him just in time.
Good for you, Holmes. Kudos.
He was on to you as well. A man is coming. A man named Wade.
That guy's crazier than a shithouse rat. You need to get your ass over here right away, because this is about to get very loud and very messy.
I have to call you back.
Evet, bu odadan da çıktık. Polisten paçayı kurtar diyor. Şimdi ee, burada yine polisler var. Burada bir bıçak varmış. Alalım abi, işimize yarar. Şimdi burada çatışmadan e, gidebileceğimiz bir yol var mı acaba diye bir bakacağım. Şuradan gitsem. Burası yine oraya çıkacak. Orada bir dolap falan varmış. Siperimizi bir değiştirelim. Elimizde bıçak durabilir. Tamam, buralarda polis yok. Burada bir o canlı can yenileme varmış ve bir pompalı buldum. Çok güzel abi. Çok güzel. Şimdi rastgele gezmeyelim. Her an her yerden polis çıkabilir. Şöyle bakıyorum. Tamam, onlar da toplantı halinde. Hop, şurada bir kaydettim. Buradan acaba gidebiliyor muyuz abi? Gidemiyor muyuz? Hmm. İlla çatışacağız mı acaba? Burada bir C T R L çıktı, bir bakayım. Eşik dengesiz duruyor. Aa, oradan çıkabilir miyiz? Aa evet, çıkabiliyormuşuz, tamam. Dengesiz duruyormuş, o yüzden sanırım hızlı olmamız lazım, çökebilir. Evet, burada birileri var mı? Üst kata çıktık. Gizli bir şekilde. Dur bakalım. Burada bir abla var. Ölmüş sanırım. Şimdi hmm, buradan aşağı inmemiz lazım. Yapma be. Şu taraf bir yere gitmiyor mu? Hayır, gitmiyor. Yapma be. Buradan aşağı inmek zorundaymışız. Burada dört kişi var. Bir anda inip acaba nokta atışı mı yapsam? Öyle yapalım çünkü başka bir yolu yok sanırım. Ben tutunarak aşağı ineyim abi. Hemen ineyim. Hızlıca e, nokta atışı yapayım. Tamam, başka sanırım e, yok değil mi? Tamam.
Bu da öldü. Şu eşikten gidelim. Bu arada polis mi geliyor? Evet, gelebilir. Gelebilir abi, şuraya saklanalım. Tamam, çıktık binadan.
Birdie, I'm on my way back to Chinatown. Stay low and watch your back.
Oh, yeah? Well, that's easy for you to say, Holmes. Man, that Wade, they say he got ways to make you talk. And you and I both know that I got a lot of shit to say, so hurry.
Just stay calm.
Evet, binadan çıktık. Şimdi abi perakende dükkanı diyor. Evet, aşağıda e, bir dükkan var. Buradan tutunarak bir aşağı inelim. Şurada bir e, polis var. Evet. Onu bıçakla halledebilirim. Tamam. Şimdi biz yukarıdan devam edelim. Ya da aşağı insek mi? Ama aşağısı kalabalık gibi. İneyim bakayım şurada çok adam varsa yukarıdan gitmeyi deneyelim. Ya İlla ki aşağı ineceğiz zaten de. Ha, burada bir aşçı abimiz var. Sigara içiyor. Şimdi polisler yokken onu hemen gidip öldürmem lazım. Ya da bıçak fırlatacağım. Şu şekil fırlatırım. Polisler yokken. Tak, fırlattım. Evet, şüphelendi. Şüphelendi. Şimdi yukarı mı çıksam acaba?
Dispatch, got a body here. Not sure, gonna check.
Evet, şimdi yukarıdan gidelim abi. Hop, şuradan şöyle.
Şimdi burada kaç tane polis var? Orada bir tane var. Hatta iki tane varmış. Bir tane içeride var. Bir de dışarıda var. Ben bunları yine nokta atışıyla halledebilirim abi. Ben nokta atışıyla şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç var mıydı başka? Yok herhalde. İnşallah yoktur. Abi bir de şunu da indirelim de. Sonradan sıkıntı yapmasın bize. Tamam, onu da indirdik. Buradan bir yerden aşağı iniş. Hah, evet burada. Aa, dışarıya bir şey abimiz geldi. Bunu da indirelim. Sıkıntı çıkarmasın. Buradan gidersem nereye gidebiliyorum abi? Şu eşikten gidersem. Merak ettim. Ha, şu içeriye mi giriyorum? Ha. Burada ne var peki? Ha, burada da bir
Don't go sneaking on.
aşçı abimiz var. Abim seni indirmek zorundaydım. Kusura bakma, tanık bırakamazdım. Evet, burası bir teras gibi bir şey. Şuradan aşağı iniş var mı? Bir bakalım. Buradan ilk defa gidiyorum bu arada. Birçok kez oynamış olmama rağmen. Ha evet, tamam. Burası direkt dükkanın içine iniyor. Tamamdır. Ben sakince ne var orada? Satır alırım. Satırı alırım, işime yarayabilir bazı yerlerde. Ben sakince gidelim derken burada bir polis var.
You have a license for all that firework out the back?
Dur bakalım. Şuradan gitsek. Burada polis var mı?
On the Chicago Fire Department?
Burada yok.
Tiny spark in there, all the sprinklers are gonna go off. I believe.
Burada e, şu vanayı kapatayım mı acaba?
Hey,
Burada zaten hani gizli çıkmam çok zor. Gerçekten çok zor. Çok fazla polis var çünkü şu dükkanın içerisinde. Buradan çatışarak çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Şu vanayı bir kapatayım.
No, I haven't seen anyone that looks like that. I'm sorry.
Tamam, vanayı kapattım. Evet, galiba çatışmadan çıkamayacağım. Çünkü çok fazla polis var abi. Hani şöyle gizlenerek gitmeye çalışacağım ama imkanı yok gibi. Bakalım.
I just came down here to buy some Szechuan pepper. It's just pepper.
Oo, her yerde polis var.
Please, just let me leave.
Look, shut up, all right? I'm sorry, sir, but we have to seal the place down. We're looking for a very dangerous man. Understand?
But I'm not a dangerous man.
Havai fişekleri patlatayım mı? <laughs>
I don't even know the description of this guy.
Oo, burada polisler var. Ne yapacağım abi?
Shut the fuck up. You're gonna have to wait.
Okay, okay, fine.
What are you doing, you strange man?
I saw you let that little shifty guy through. I just wanted
You know, uh, I don't know if I told you this before, but uh, you got me a hot
Tamam, kimse görmedi.
What the really creepy?
Nasıl nasıl yaptım bunu ben de bilmiyorum ama bir şekilde çıktık abi. Bir şekilde gizli gizli çıktık. Nasıl kimse görmedi? <laughs> Gerçekten çok şaşırtıcı. Şimdi burada da üç tane, üç dört tane polis abimiz var. Bunları nasıl indirsek?
Yeah, duh. I'm not a fucking idiot. If I was looking in the right place, we could go home.
Siper değiştireyim şöyle.
I'm just saying I can't find anything.
Şimdi diğerleri bakmıyorken birini indirmem lazım benim.
Will you fucking stop talking like that?
Evet, biri uzaklaşıyor. Ha, burada da varmış. Nasıl yapacağız abi?
You know what? We should have asked the Birdman. Maybe he knew something.
Nasıl yapsam diye bakıyorum. Kimse yokken şuna fırlatsam. Tamam. Kimse görmedi, şüphelenmedi şu an. Şimdi yukarıdaki gidiyor. Muhtemelen şimdi bakacak. Ama hala göremedi lan. Aa, burada şey var bu arada. Elektriği mi kesebiliyorum acaba? Sabote edebiliyormuşum. Galiba elektriği söktüm. Öyle bir şey yaptım. Tam emin değilim. Ama hala ışık var gibi etrafta. Evet, ışık var. Abi şu cesedi hala gören olmadı. Şu abi bu tarafa doğru geliyor. Galiba ölmek istiyor. Ha, buraya bakmaya geldi. Tamam.
Come on, come on. This ain't rocket science.
Ben bunu burada halledeyim. Çaktırmadan boğazladım. Tamam. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Şimdi diğeri de o taraftayken şundan mı boğazlasam diye düşünüyorum ama bu tarafa gelir mi? Evet, geliyor. Bir dahaki gittiğinde şu elemanı da, önümdeki elemanı da boğazlayayım. Bu eleman ne yapıyor ya? Yere bakıyor. <laughs> Ne arıyorsun abi? Ayak izi mi? Neyse, saygılar. Hop, bunu da çektim aldım. Evet, oradaki abi de görmedi. Çek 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 bunu da. Çek bunu da abi. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şimdi bunu da nereye gidecek bu şimdi? İçeri mi girecek? Bunu da arkasından gidip boğazlayalım abi.
Hop. Tamam, atabileceğim bir yer var mı bunu acaba? Ortalıkta bırakmasak iyi olur. Bakayım var mı? Yokmuş. Yokmuş. O zaman şuraya bir yere sallayıver geç. Tamam. Kanıt varmış abi. Kanıtı alalım. Kanıt iyidir. Tamam, bu adamı buraya bıraktık. Şimdi kapıya gidebiliriz. Gayet güzel, tertemiz hallettik bunları. Kimsenin haberi olmadan, herhangi bir ses çıkmadan hallettik. Aa, bu arada dur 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 dur. Kapıyı açmadan ben satırımı alayım abi. Satırım lazım olabilir bana. Satırımı alayım ben. İzninizle şöyle. Eyvallah abim. Hop, kilidi açalım şimdi. Satırımı bırakmam. Lazım olur.
Oh shit, they're here. Three of Wade's guys in the crowd asking questions. It's only a matter of time before they see me. You gotta get me out of here, Holmes. You got to. You got to. For your own damn good.
Birdie, focus. Don't do anything foolish. I will take care of this.
Evet, burada durduruyorum. Ee, çünkü kayıt yarım saati geçmiş. Ee, çok uzun olmasını istemiyorum videonun. Sizleri sıkmak istemiyorum. Evet, videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim.